Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir yazmam var. İçerisinde su yeşilim, pembem ve nar çiçeğim var. Çok da güzel bir model çıkardım. Pembe ile yeşili modelimi çıkardım. Söyleyemedim. Nar çiçeğiyle de sizlerle birlikte modelimi çıkaracağım. Ama inşallah parlamaz kızlar modeli çıkarırken birazcık o konuda tereddütlüyüm. Parlamazsa da çok güzel bir model olacak. Şöyle ipim dolaştı modelime, onu düzeltmeye çalışıyorum bir yandan da sökülmeden. Şöyle çıkarırsam evet. Şimdi iki tane motifimi çıkardım kızlar. Gerçekten güzel ve gösterişli bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle yazmamızın üzerinde de gösterirsek daha net gözükür hanımlar. Dediğim gibi hoş bir model oldu. Ağır bir model oldu. Şimdi üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Yapımı da zor değil kızlar. Sizleri zorlamayacak bir yapım aşaması var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle yazmamı toparlamak istiyorum. Şöyle ne yapacağımı şaşırdım. Elim ayağıma dolaştı. Sanki ilk defa yapıyormuşuz gibi. Yazmamızı toparladık. Şöyle iplerimizi de çıkaralım. Ay niye ben bugün bir böyle bir yerleşemedim. Yani iplerimi yerleştirebildim. Ne yazmamı yerleştirebildim. Hayırlı olsun. Hayır olsun inşallah. Hayır olsun diyecektim. Neyse. Şimdi iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. Sık iğnesinden ilk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. Başlarken şöyle 3 tane zincir çekerek başlayalım kızlar. Benim burayı siz 3 tane zincir olarak farz edin. 3 zincirimizi çektik. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 2 sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine yaptığım aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdik, kapattık. Şimdi başlarken 3 tane kiprikle başlayalım. Ben çok fazla bırakmadım kızlar. 12 tane kiprik bıraktım. Bu kadar mesafe elde ettim. Siz bir 15 tane ya da 17 tane de kiprik bırakırsanız bu model kaldırır. Çünkü gösterişli bir model. Size tavsiyem 17 tane falan bırakmanızdır. Ben 12 tane bıraktım model amaçlı çıkardığım için. Şimdi sizlerle birlikte başladığımızda 3 tane kipriğimizi yaptık. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 2 sonra 2 çıktım. Tepesine kiprik yapmayacağız. Bu bir oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. 2 2 çıktım. Yine tepesine kiprik yapmayacağız. İkinci kafesimiz oldu. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce 2 sonra 2 çıktım. 3 oldu. 3 tane tepesine kiprik yapmadan kafesimizi tamamladık. 1 2 3 4 5 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. İlk başta yaptığımız ikili trabzanın tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Modelimizin dallarını yapmak için zeminimizi hazırladık. 8 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında bu dörtlü trabzanımızın altından girerek üzerine 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.yi yuvama girdim, kapattım. Bu 1 oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı ipimi 2 kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar devamında 6 tane yaptığımız dörtlü trabzanın altından girip üzerine 6 tane sık iğne yapacağız. 5, 6, 7. yuvama girdim, kapattım. Bu 2 oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar devamında 6 tane yine sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.yi yine yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.yi yuvama girdim, kapattım. 3 4 oldu. Son kez 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine tığıma ipimi 2 kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim yine, kapattım. Tekrar devamında 6 tane sık iğne yapacağız kızlar. 2, <clears throat> 3, 4, 5, 6, 7.yi yuvama girdim, kapattım. Ve 5 tane bu şekilde dalımızı yaptık. Şimdi aynı yuvanın içerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Şu dönüşteki yaptığımız bir zincir çekip dönüş yapmıştık. O mesafenin aynısı karşı tarafta da olsun diye bir tane sık iğne yaptım. Yapmış olduğum şu ikili trabzanda dönüş yaptığımız ikili trabzanın tam tepesinden girdim. İkisini bir kapattım ve modelimi sabitledik. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim. İki seferde çıktım. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu şekilde de istediğiniz kadar ara mesafesi çimenimizi bırakabilirsiniz kızlar. Dediğim gibi yani 17 tane falan bırakırsanız, ben 12 tane bıraktım. Birazcık yan yana oldu. Ekran resmini daha kolay alabilmek için siz 17 tane de bıraksanız bu model kaldır. 17-18 tane bırakabilirsiniz kızlar. Hemen son kipriğimde yaptım artık. İpimi burada ben keseceğim arkadaşlar. Ucunda yakmak istiyorum. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum kızlar. Çimenimiz gayet kolay. Gayet basit bir çimen. Bu şekilde yazmamızın, tülbentimizin dört etrafını tamamlayacağız. Devamında istediğimiz renklerle oyamızın üst kısmını yapacağız. İnşallah parlamaz. Parlamayacak gibi duruyor ama kırmızı olsa parlıyor da nar çiçeği belki parlamayabilir hanımlar. Tığıma ipimi sabitledim. İlk dalımdan giriyorum. Şöyle tepeye 4 zincirle yaptım. Yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi 2 defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dörtlü trabzan yaptık. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yaptığım trabzanın arasından girip ikinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aradan üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim, dördüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim, beşinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim, altıncı ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, yedinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, sekizinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, dokuzuncu ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, 10. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim, 11. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, 12. ilmeğimi yeşil yuvamızın içinden alıyoruz kızlar. 12. ilmeğimi oradan aldım. Şöyle bir göstermek istiyorum bakın.
Hepsini birden çekiyorum. Şöyle yayalım. Bakın hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Şu bu taraftaki dörtlü trabzanım şu aradan giriyorum kızlar. Bak. Aynı modelin içerisine yan taraftan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 8 zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğim. 2 zincir çektim. Girdim kapattım aynı yere. İkinci kipriğim. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. Üçüncü kipriğim. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. Dördüncü kipriğim. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. Beşinci kipriğim. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. Altıncı. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. Yedinci. 2 zincir çektim, girdim kapattım. 8. 8 zincirle yaptığım yuvanın içerisine ikişer zincir çekerek 8 tane kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi almadan yeşil yuvamın içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bakın gayet de güzel oldu kızlar. Birincisini bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yan taraftaki ikinci dalımın tepesinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeği tığımın üzerine ipimi aldım. Dörtlü trabzandan girdim. İkinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım. Girdim. Dördüncü ilmeği. Beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.yi şöyle yeşil dalımın içerisinden alıyorum kızlar. Tepeye ilmeklerim sıyrılmasın diye. 12. ilmeğimi yeşil dalımın içerisinden aldım. İlmeğim teli kaçtı. Aldım, toplamı tamamı 12 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi hepsini birden yavaşça çektim. Bakın içerisinden çıkardım. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu aradan bakın 4 zincir ilk trabzanımızın içerisinden kızlar. Girdim. Kapattık. 1, 2 tane zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. Girdim 8 zincirimi yaptım. 8 zincirden kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Girdim kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim kapattım, 6 oldu.
2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aradan yeşil ana yuvama girdim, kapattım. İkincisini de bu şekilde tamamladık kızlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki 3. dalıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi ben şu üçünü de yapacağım kızlar. Aynı işlemi yapacağım. Sonra ipimizi birlikte koparıp modelimizi tamamlayacağız. Evet kızlar, ben son motifimi de yaptım. Şöyle içerisine 12 tane ilmeğimi yaptım. 12 ilmeğimin içerisinden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektik. Döndürdük oyamızı. Yine şu aradan giriyoruz kızlar. Bakın şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Döndürdüm oyamın düzünü. 8 zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane kipriğimi yine tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yeşil ana yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum kızlar. Evet, oyamızı bu şekilde tamamladık kızlar. Evet kızlar, modelimizi tamamladık. Güzel bir de ütüledim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. Ben çok beğendim. Sizlerle de zevkle paylaştım kızlar. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz abone olarak beni takip etmeye devam edin kızlar. Şöyle elimin üzerinde güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.